Lan oğlum kim?
Bak.
Sahipsiz lan onlar.
He?
Sahip.
Arabaya arabaya neyi vurmasınlar da bize doğru geliyorlar he.
Ciddi mi diyorsun? Allah Allah.
Vallahi.
Yok lan onlar kaçmıştır. Kaçmıştır lan onlar.
Aa, geliyorlar bize. Aa, örüş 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 örüş.
Allah Allah.
Aa,
Ana.
örüş.
Domuz mu şimdi bunlar?
<laughs> Neye benziyor? Bak.
İyi. Domuzlar bizim burada ya.
Kıpırdama. Kıpırdama.
Bizim burada.
<laughs> Bak gelecekler yanımıza.
Allah Allah. Süser mi?
Süser mi ne örüş? İyi bak şimdi bak. Bak.
İyi.
Sessiz ol. Gördün mü? <laughs>
Ah. Ben yedim havayı la. Bizim Altınova'da hiç domuz olmazdı la öyle.
Bak. Bak.
<laughs> Allah Allah.
Bak bak örüş bak.
Ana kaçıyor.
Aha. <laughs> Nasıl kaçıyorlar örüş?
Abi.
Görmedim deme bak.
Hmm. İyi.
Örüş bak. <laughs> Hayvanat bahçesine döndü ortalık.
Allah kartal bile var la. Allah Allah.
Örüş görüyor musun domuzları? He?
Ee, evet evet evet.
Bak nasıl kaçıyorlar?
Şimdi nereye gidiyorlar öyle?
Neyse. Neyse örüş işimiz var.
Mesela nereye gidiyorlar öyle şimdi öyle?
He?
Nereye gidiyorlar?
Tereyağı.